Ordinaryüs Profesör Fritz Neumark, Hitler'den kaçarak bin dokuz yüz otuz üçte Türkiye'ye gelir. İstanbul Üniversitesi İktisat ve Hukuk Fakültelerinde dersler vermiştir. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda kurulan ve bin dokuz yüz otuz yedi yılı yaz sömestrında faaliyete geçen İktisat Fakültesi'nin başkanlığını da yapmıştır. bin dokuz yüz elli ikide döndükten sonra Frankfurt Üniversitesi'nde rektörlük yapmıştır. Avrupalılar Türkleri niçin sevmez? Bir kısım öğrencisiyle Boğaziçi'nde geziye çıkan İstanbul Üniversitesi profesörlerinden Alman asıllı profesör Fritz Neumark, öğrencilerinden birinin "Avrupalılar bizi neden sevmez hocam?" sualine şu cevabı verir. Çok samimi olarak itiraf edeyim ki Avrupalı Türkleri sevmez ve sevmesi de mümkün değildir. Asırlardır kilisenin Türk ve İslam düşmanlığı Hristiyanların hücrelerine sinmiştir. Sebeplerine gelince. bir. Müslüman olduğunuz için sevmez. Ama ola ki laik olmak şöyle dursun, Hristiyan olsanız da size düşman olarak bakmaya devam eder. iki. Sizler farkında değilsiniz ama onlar şu gerçeğin farkındadırlar. Tarihten Türk çıkarılırsa ortada tarih kalmaz. Osmanlı arşivi tam olarak ortaya çıkarsa bugünkü tarihlerin yeniden yazılması gerekir. üç. Avrupa'nın pazarıydınız, şimdi Avrupa'yı pazar yapmaya başladınız. dört. En az dört yüz yıl Avrupa'da sırtımızda ve ensemizde at koşturdunuz. beş. Selçuklular Anadolu'yu, Osmanlılar ise Orta Avrupa ve Balkanları Haçlı ordularına mezar ettiler. altı. Sizi silah ile yenemeyenler, sizleri kendilerine benzeterek hakimiyet sağladılar. Önce giyiminizden hayat tarzınıza kadar ahlaki değerlerinizi yıpratmaya başladılar. Sonra da kendi içinizde sizi bölmeye başladılar. yedi. Selçuklu ve bilhassa Osmanlı İslamiyet uğruna her şeyini feda etmeseydi, İslamiyet bugün belki sadece Hicaz'da varlığına devam ettirebilirdi. Kaldı ki Vehhabiliği kuranlar da İngiliz Dominion Bakanlığı'nın adamlarıdır. Batı her yerde İslamiyet'i sapık inançlara kanalize etti ama Osmanlı asr-ı saadeti devam ettirdi. sekiz. İfade ettiğim sebeplerden kilise size kin kusmaktadır. dokuz. Ben Türkiye'ye geldiğimde iki üniversiteniz vardı, şimdi on dokuz üniversite var. Osmanlı zamanında ise her yerde bir medrese vardı. Tarihinize bakın, her medresede ilim tedrisatı vardı. İlk denizaltıyı Osmanlı'nın yaptığını çoğunuz bilmiyorsunuz belki de ama Avrupa bunu biliyor. on. Sizler gerçek hüviyetinize, kimliğinize döndüğünüz zaman Avrupa'nın refahı ve medeniyeti yıkılır. Ama bu şartlarda çok zor.